Arkadaşlar Çakır Auto'dan selamun aleyküm.
Selamünaleyküm.
Beni biliyorsunuz Muhammed. Çıtır Emrah'ı da tanıdınız yavaş yavaş.
Çıtır hasarlı.
<laughs> Çıtır Hasar Emrah. Neyse bizi bırakın, malzeme burada. En sonunda ahırdan çıkardık. Biz çıkaramayacaktık. Kadem dedi ki abi bunu bana satın, takas edelim kastımla.
Kadem sağ olsun.
Kademe verdik onu. 2-3 güne bitirdi arabayı. O da vicdansız sadece kaputu düzeltti, boyattı. Gerisini hep göçüklen yaptı. Bu arabamız neydi? 2016 model. Nedir la bu?
CR-V.
Honda CR-V 1.6 dizel 9 ileri otomatik şanzımanlı canavar gibi bir araba.
Honda CR-V.
Yakıtı çok az diyorlar. Ben öyle uzun yola gitmedim onlar ama azmış. Birçok insan kullanan böyle söyledi. Geri kalanını gezelim. Uğur'cum oynat bakalım. Bu Uğur'u da kameranın arkasında bayılıyorum.
Kullanımı da çok keyifliymiş. Biraz önce kullandım.
Ağır bir araba.
Evet.
Oturaklı bir araba. 4x4 bir araba. Gel hızlı gez. 4 dakikanın içinde geçireceğiz bunu. Hadi biz.
Zamanımız dar Uğur.
Tabii tabii. Arabamız ne? Arabamız Premium Plus mı ne? En üst modeli. Geri görüş kamerası, elektrikli bagajı. Bir de hafızalı koltuğu var. İçinde bir şeyler daha var. Ön camdan da kameram varsa dedi bize Honda foncuları, fancılar mı dedi? Fancı Facebook grupları ne dedi? Fan mı?
Fan fan. Evet, fancılar.
Fancılar tamam en dolusudur dediler. Isıtma mısıtma zaten var ha. Tamam oralara dolandın ha böyle gel bir daha içine bak.
Deri koltuklar.
Araba 190 binde ama 190 binden eser yok, gerçekten kaliteli. Bu arabada ne olmuştu da ara sıra çıkmıştı. Bu videolarımızda var, YouTube'da da var, şeyde de var, Instagram'da her yerde var. Airbag'ler değişti. Airbag'de bunun ne kadar güzel biliyor musun? Şu kapağı alıyorsun, yenisini takıyorsun. Şu kapağı alıyorsun, yenisini takıyorsun. Emrah gene direksiyonu çapraz bıraktı olsun.
Evet.
Bu tarafta arkadaşlar bel desteği var sadece elektrikli. Gerisi arkası önü her şeyi kalkıyor. Elektrik yok. Arkası gayet büyük. Şu şeyleri de bir koltuğu moltuğu göster. Yırtık yanık, sigara yanığı yok. Elektrikli bagaj demiştik, asılma. <laughs> Kapı içleri, döşemeleri her taraf tertemiz. Kullanan adam iyi kullanmış. Taban halısına kadar tertemiz. Bu bizim takım çantası. Stepne var mıydı?
Var.
Stepne var, iyi. Panzotumuz da var. Çok güzel. Gel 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 gel. 4 dakikaya sığdıracağız arkadaşlar. Yine hiçbir tarafta yırtık yanık yok. Arkada şefkin cepleri gibi olmamış. Şu koltukları biliyorsunuz ileri geri bir şey var, biraz daha dikleniyor, yatıyor, bir şeyler oluyor. Uzun yol için çok önemli. Gelelim kokpite. Kokpitte ne var? Eller serbest modumuz var. Bunları unutmayalım. Dolu araba dedik. Burada bir elektrikli koltuk var. Burada da iki tane hafızası var. Katlanır aynen, matlanır aynen normal zaten. Kaymasın, şey etmesin, düğmelere bas düzelir. Koltuk ısıtmalarımız orada. 12 volt prizimiz orada. Başka da bir şey yok. 190 binde geri görüş, meri görüş, bir komik vites. O zaman kapatalım mı?
Straser Emrah neredesin ya? Bunu var ya saniyede kaybediyor.
Abi çok güzel anlatıyorsun.
Aha buradaymış.
Seni seyrediyorum şu an. Ben arabayı bıraktım, seni seyrediyorum.
<laughs> Arkadaşlar arabamızı 1 milyon 15 liradan ilana koyup 15 lira şey koyuyoruz pazarlık payı.
Pazarlık payı bırakacağız.
Hakikaten sıfıra sıfır araba yapıp en uyguna vermeye çalışıyoruz.
Evet.
Başka şansımız yok. Bizden lütfen pazarlık etmeyin. Daha uygunu varsa gösterin bize. Bu temizlikte biz de onu alalım.
Biz de alalım.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
İyi günler.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar.